Merhaba, 11. soruyla devam ediyorum. PDF'ten bulabilirsiniz. Aşağıya linkini bıraktım Drive üzerinden. Orada indirebiliyorsunuz soruları. Şimdi demiş ki soruda bize, sorular biraz artık zorlaştı. Hal değişimine girdik. Su dolu bir kabın içerisine buz atıldığında hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi bir kabım var. İçeride su var. Bunun içerisine buz attım. Neler olabilir? Çok şey olabilir. Nereden anlayacağız ne olup bittiğini? Şuradaki grafikten anlayacağız. Su kütlesinin zamana bağlı grafiği verilmiş bize. Bu suyun içerisine buz atılır atılmaz su kütlesinin azaldığını görüyoruz. Demek ki arkadaşlar burada suyun kütlesinin azalmasının tek bir şansı var. Buza dönüşmesi. Su buza dönüşecek. Suyun buza dönüşebilmesi için suyun sıcaklığının sıfırda olması gerekiyordu. Aksi takdirde önce ısı alması gerekirdi, ısı vermesi gerekirdi, sıfıra düşmesi gerekirdi sıcaklığının, sonra donmaya başlaması gerekirdi. Burada suyun kütlesinin hemen azaldığını gördüğümüze göre hemen azalabilmesi için 0 derecede olmuş olması gerekiyor. Bu sıfırda olmalı, buz da sıfırın altında olmalı ki suyu dondurabilsin. Şimdi buna göre sorulara bakalım. Suyun ilk sıcaklığı 0 derecededir. Doğru, çünkü derhal hemen buz olmaya başladı. Kaba atılan buzun ilk sıcaklığı sıfırın altındadır. Öyle olmasaydı su buza dönüşemezdi. Son durumda kaptaki su sıcaklığı 0 derecedir. Bunu anlamanın yolu da grafiğin şu kısmını incelemek. Su kütlesi tamamen bitmemiş farkındaysanız. Su kütlesi belli bir süre sonra sabitleyip devam etmiş. Su tamamen bitmemiş. İçeride hem su var hem buz var. Aynı halde iki farklı halde tek bir cismin bulunabilmesi için onun hal değişim sıcaklığında olması gerekiyor. Yani 0 derecede olması gerekiyor. Doğrudur. O zaman 1, 2, 3 oldu. İkinci soru, 12. soru pardon. Bize bir 5 gramlık buz verilmiş. Erime sıcaklığı verilmiş. Şuradaki Q1, Q2 ve Q3 değerleri soruluyor. Şimdi teker teker bunları yapalım. Öncelikle arkadaşlar ilk kısımdayım. Şuradayım. Eksi 60 derecedeki buzu, eksi 60 derecedeki buzu 0 derecedeki buz haline getireceğim. Bunun için bu bölgelerde bakın verdiğim ısı miktarı suyun sıcaklığını, cismin sıcaklığını arttırıyor. O zaman Q eşittir mc delta T'yi kullanmam gerekir. Verilen ısı miktarını bilmiyorum. 5 gram buzum var elimde. Buzun öz ısısı 0,5 yani 1 bölü 2 demek bu. Delta T sıcaklık değişimi eksi 60 dereceden 0'a geldi. Yani 60 birim sıcaklığım değişti. Bunlar sadeleşti. 30 çarpı 5'ten 150 kalorilik ısı vermem gerekiyormuş. Eksi 60 derecedeki buzu 0 derecedeki buz haline getirebilmek için. Yani Q1 sıcaklığımız 150.
Şimdi geldim 0 derecedeki buzun su haline çevirmek için ne kadar ısı vermem gerektiğine. Buzu su haline çevireceğiz. Q eşittir M çarpı L erime kullanıyorum. Hal değişim formülünü kullandım. 5 gram buzun erime ısısı 80. O zaman 400 kalori ısı gerekiyormuş. Bize Q2'yi sorduğu için şurası 400 oldu. Şurası 150 ise Q2 ısım 550 kalori oldu. Şimdi Q3 kısmındayım. Yani 0 derecedeki suyu 100 derecedeki su haline getireceğim. Yine verdiğim ısı miktarı cismin sıcaklığını arttırıyor. MC delta T'yi kullandım. 5 gram suyum var. Suyun öz ısısı 1. Suyun sıcaklığını 0'dan 100'e çıkarttım. Yani 100 delta T. O zaman 500 kalori ısıya ihtiyacım olduğunu öğrendim. Bize Q3 değerini sorduğu için şuradaki değeri ben 500 buldum. Burası 550 idi. O zaman burası 1050 kalori yaptı. Devam ettim 13. soruyla. Yine aynı tarz bir soru. Bir katı verilmiş bize. Şurada katının sıcaklığı 55'ten bir T derecesine gelmiş. Daha sonra verilen ısı katıyı eritmiş arkadaşlar. Burada erime sıcaklığını soruyor bize. Ne yapalım? İlk başta şurada erime olaylarını inceleyelim. Q eşittir M çarpı L erime. Eritebilmek için cismi 200-2000 arası yani 1800 kalori ısı verilmiş. Kaç gram katı olduğunu bilmiyorum elimde. Ama erime sıcaklığının 90 olduğunu biliyorum. Erime ısısının. Şunları sadeleştirdim. Burası sadeleşti. M buradan 20 gram geldi. Elimde 20 gramlık bir katı var. Şimdi bu katıyı erime sıcaklığına yükseltebilmek için şurada 200 kalori ısı verilmiş. 200 kalori ısı verilerek bu cismin sıcaklığını ne kadar değiştirebiliyorum? Bunu bulacağım. Q eşittir mc delta T. 200 kalori ısı verdim. 20 gram cismim var. Cismimin öz ısısı 0,4, 4 bölü 10 delta T dedim. Burada sadeleştirmeleri yapıyorum. Şuradan şu gitti, 2 geldi. Şurası 100 geldi. 100'ü 4'e böldüm. 25 geldi. Bu arkadaşın sıcaklığı 25 birim değişmiş. O zaman ilk sıcaklık 55'ti. 55'e 25 ekledim arkadaşlar. 80 geldi. İşte bizim erime sıcaklığımız 80 dereceymiş. Soruları PDF'den okuyun lütfen. Yoksa ne yazdığını buradan anlayamazsınız. 14'te devam ettim.
Diyor ki 0 santigrattaki 40 gram buza 4000 kalori ısı verilirse son fiziksel durum ne olur? Tane tane yapacağım. 0 derecedeki buzun ilk başta erimesi lazım. Suya dönüşmesi lazım. Bakalım ne kadar ısı gerekiyor bize. Q eşittir M çarpı L erime. 40 gram buz. Erime ısımız 80. 32 çift 0. 3200 kalori ısı lazım bize buzu tamamen eritebilmek için. Var mı bu kadar sıcaklığı? Var. 4000 kalori ısım var. O zaman 3200'ü burada hal değişime gidecek. Peki ne kadar benim ısım kaldı? Ne kadar enerjim kaldı? 800 kalorilik bir enerjim kaldı. O zaman ben burada 0 derecedeki suyun sıcaklığını arttırabilirim. Bakalım kaç derece arttırabiliyorum 800 kalori enerjiyle. Q eşittir mc delta T'den 800 eşittir 40 gram buz, su artık. Suyun öz ısısı 1 delta T. Burada yine sadeleştirmeleri yaptım. Delta T 20 derece geldi. Demek ki şu anda fiziksel durumunu sordu. 20 derecede 40 gram suyum var. Son durumumuz bu. 15. Yine bir termometre sorusu. Kolay bir soru. Sadece grafik okumayı bilmediğiniz için sıkıntı yaşayabiliyorsunuz 9'lar olarak. Burada grafiğin yatay ekseni X termometresini göstermiş. Düşey ekseni ise Celsius'u göstermiş. Şimdi burada verilen değerleri alacağız. Termometremize yerleştireceğiz. Bu benim X termometrem, bu da Celsius'um. İlk başta şuradaki değere bakın arkadaşlar. Celsius'ta eksi 10 dereceye denk gelen değer, pardon, eksi 10 dereceye denk gelen değer, X termometresi yatayda sıfıra denk geliyor. Eksi 10, 0. Devam ediyorum. Şurada ikinci bir değerim var. Grafiğe bakın. Grafikte X'e denk gelen değerim 60. Şuradaki dikey eksene denk gelen değerim Celsius değeri 40. Çok güzel. Bu grafiği termometreye döktük. Şimdi ne soruluyorsa yapabiliriz. Deniz yüzeyinde suyun donma sıcaklığı yani 0 Celsius kaç derece X'e denk geliyor? Yine ne yapıyorum? Benzerlik. Şu aradaki mesafe X bölü şu aradaki mesafe 60 eşit olmalı. Dikkat! 0 eksi eksi 10 yani 10 bölü 40 eksi eksi 10 50. Burada sadeleştirmeleri yaptığımda x burada 12 derece geldi. Bu kadar basit. 16 güzel bir soru. Tam yazılı sorusu. Aynı maddeden yapılmış iki tane cisim var elimde. Bunlara eşit ısı veriliyor. Sıcaklık değişimleri arasındaki ilişkiyi sormuş bize. Yapmam gereken şey önce bunları bir kütlelerini ayırt etmek. Neden? Q eşittir mc delta T'yi kullanacağım. Aynı maddeden yapılmış, yani C'leri aynı. Eşit ısı vereceğim. Kütlesiyle sıcaklık değişimlerinin çarpımlarının birbirlerine eşit olmasını bekliyorum. O zaman benim bu soruyu yapabilmem için kütlelerini oranlamam gerekiyor aslında. Peki nasıl oranlayacağım? Şunu yapmamız gerekiyor. Sanırım bir önceki testte de, bir önceki videoda da anlattım. Kütleler tek boyutlu cisimler için. Mesela bir kabloyu düşünün ya da ince bir teli düşünün. Bu telin kütlesi onun uzunluğuna bağlıdır. Yani çevresine bağlıdır. Eğer benim elimde iki boyutlu bir cisim varsa, yani buradaki defter yaprağınız gibi düşünün. Bunların enleri şurası çok ince olduğu için sanki iki boyutmuş gibi, en ve boy varmış gibi, derinlik yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Bu tarz cisimlerin kütleleri alanlarıyla doğru orantılıdır. Eğer elimde 3 boyutlu bir cisim varsa, buradaki bardak gibi düşünebilirsiniz, silindir gibi düşünebilirsiniz, küre gibi düşünebilirsiniz. Bu arkadaşların kütleleri hacimleriyle orantılıdır. Şimdi bize nasıl bir madde verilmiş? Kare levha ve daire verilmiş. Yani bunların kütleleri alanlarıyla doğru orantılıdır. Bir dairenin alanı, şurası R yarıçaplı olduğunu düşünürsek dairenin alanı pi r karedir. Burada pi'yi 3 alıyorum. Bu arkadaşın kütlesi 3R kare ile doğru orantılı çıktı. Şurada kare levhanın bir kenarının uzunluğunu şuradan bulabilirim. Burası R, şurası R. Bir kenarı 2R. O zaman buradaki kenarının da 2R olmasını bekliyorum. Burada arkadaşın alanını bulmak için iki kenarını çarptım. 4R kare geldi. O zaman yapmam gereken şey şu. Buradaki Q eşittir X için yazalım. X'in kütlesi 4R kare ile orantılı. C çarpı delta T X dedim. Y için yazalım. Yine aynı miktar ısı verdim. Kütlesi 3R kare ile orantılı. C çarpı delta T Y dedim. Bu ikisini oranladığımda cevabım gelecek. Q'lar, R kareler, C'ler birbirlerini götürdü. Burada bölme değerinde şurada 1 kaldı, şaşırmayın lütfen. 3 ve 4, 4 delta T X eşittir 3 delta T Y. Buna göre delta TX bölü delta TY oranı 3 bölü 4 geldi. Lütfen bu oranları yapamıyorsanız birazcık matematiğe yönelin. Üstesinde durmak istemiyorum üstünde. Geldim, kolay bir soruyla devam ediyorum. Eşit kütleli cisimlerin öz ısı ilişkileri nedir? Sıcaklık ve ısı grafiği verilmiş bize. Burada yapmam gereken şey çok basit. Q eşittir mc delta T'yi kullandım. Eşit kütleli cisimler. Burada her birinin eğer ben şurada ne yapabiliriz biliyor musunuz? Her birinin sıcaklık değişim değerlerini eşit alabiliriz isterseniz ya da ısılarını eşit alabiliriz. Şuradan bir çizgi çektim. Hepsine eşit miktarda ısı verdiğimi düşünün arkadaşlar. Burada öz ısısı büyük olanın sıcaklık değişiminin küçük olduğunu görüyorum. Çünkü çarpım değerleri her biri için birbirlerine eşit olması gerekiyor. Buna göre sıcaklık değişimlerini inceliyorum. En büyük sıcaklık değişimi X'te, sonra Y'de, sonra ise Z'de. Buna göre sıcaklık değişimiyle öz ısı çarpımları birbirlerine eşit olacak. Yani sıcaklık değişimi, yani şöyle diyeyim, öz ısısı küçük olan maddenin sıcaklığı çok çabuk değişir, çok büyük değişecek. Buna göre tam tersi oran olacak. Cx küçük, Cy küçük, Cz olacak. Bu kadar basit. Geldim 18. soru. Oran vermiş bize bu sefer. M kütleli K ile 2M kütleli L öz ısı oranlarını sormuş. Yine aynı şeyi yapacağım bakın. Q eşittir M C delta T. K için yazalım bunu. K'ya ne kadar ısı verilmiş? Şurada grafiğin altına bakın. Burada 4 birim kare var. 4 birim ısı verilmiş. M kütleli öz ısısını bilmiyorum. Sıcaklığının ne kadar değiştiğine bakın. Grafiğin şu kısmı 1 birim değişmiş. Yani T yazdım. Şimdi L cismi için aynı işlemi yapalım. L'ye ne kadar ısı verdim? Bakın alt kısma bakıyorum. 4 birim ısı verdim. L arkadaşım 2M kütleli. Öz ısısı çarpı sıcaklığına bakın buradan 2 birim değişmiş. Buna göre bunları şimdi 4Q'lar gitti birbirini götürdü. M'ler götürdü. T'ler götürdü. Burada CK kaldı. Burada 4CL kaldı. CK bölü CL oranı 4 geldi. İşte bu kadar. 19. soru çok basit bir soru olduğu için PDF'inizde var ama çözmüyorum. Onunla ilgili sorunuz olursa bana sorabilirsiniz. Bunları burada bitirdik. Hoşça kalın.